Önce sen sıralayacaksın.
Evet. <laughs> Cemre Baysel'i sevmiyorum. 7.
Bunu yapmıştık ya.
Hayır, burada kız erkek var. Barış Arduç. Ya buna ne desem Rojda?
Sen bilirsin bakalım.
5. Birce Akalay sevmiyorum. 10. Cansu Dere seviyorum. O da Ezel'den 6. Ya hayır.
Burak Özçivit.
Evet.
Evet, 1'e koysana.
2.
Ay.
Belki güzel birisi gelir.
Bundan güzeli mi? Bundan güzeli mi?
Fahriye'yi fazla sevmiyorum. Ama güzel oynuyor. 4.
Konuşmana dikkat et. Milkshake.
İlayda Alişan'ı sevmiyorum. 9. Bunu 1'e koyuyorum. <laughs>
Evet koy.
1'e koymuyorum. 3'e koyacağım. Aras'ı seviyorum. Elçin Sangu 8. Evet, riske bıraktım. Birine geliyorsa.
Hı.
Allah kahretsin sizi.
Sıra bende arkadaşlar.
Gene yapayım. <laughs>
Nedir bu?
Dilan Çiçek Deniz.
Bunu 2'ye koyuyorum arkadaşlar. Çok seviyorum bunu. Belki Burak Özçivit çıkar. Bunu 8'e koyuyorum arkadaşlar.
Barış Arduç. Neyse.
8. Bu biraz daha 7'ye koyuyorum bunu arkadaşlar. Fahriye Evcen'i 5'e koyuyorum arkadaşlar.
İzliyor ha sürekli.
Can Yaman'ı 6'ya koyalım arkadaşlar. Ben sevmiyorum birazcık. Nedir bu?
Burcu Özberk.
Burcu Özberk'i 4'e koyalım arkadaşlar. Nedir bu?
Hazal Kaya.
Bunu 9'a koyalım arkadaşlar.
Adını söyle.
Esra Bilginç'i 3'e koyalım arkadaşlar. Erkek çıkmadı.
Of ay. Bence Burak çıkmayacak.
Burak çıkarsa.
Ona bırakma. Ay Mert Ramazan Demir.
Ya Burak çıkarsa.
Çıkmaz bence.
Kenan çıkarsa çok şey olurum. Tam Mert Ramazan Demir'i 1'e koyuyorum arkadaşlar. Kenan çıkarsa çok üzüleceğim. Hı.
Hande Erçel.
Oh iyi oldu, içim rahatladı.
<laughs>
Hadi onu koy.
Benimki niye böyle oldu? Beren Saat'i sevmiyorum ben ya.
Neyse. Hadi.